Herkese selamlar. Ben Murat. Motobolizma'ya hoş geldiniz. Soğuk, birazcık böyle çiğ düşmüş bir İzmir sabahından herkese günaydın. Arkadaşlar bugün işe giderken dedim boş geçmeyeyim. Benim aklımda bir tane video vardı. O video böyle karşılaştırma videosu olmadığı için böyle sohbet eşliğinde vlog olarak size bir şekilde anlatıp sunmayı tercih ettim. Aynı şekilde evden çıkıp şu an iş yerime gidiyorum. Dediğim gibi mevzuyu da size anlatayım istedim. Yani bu uzun bir video olmayacak. Bu, bu bir karşılaştırma videosu değil. Bu bir anlatım. Yani e, geçmişteki tecrübelerle denk olan bir video olacak. Yani neyse, direkt başlayalım mevzuya. Geçenlerde Honda iki bin yirmi üç yılı içerisinde C R F iki yüz elli L'nin geleceğini alenen duyurdu. Instagram'da vesaire gördük. C R F iki yüz elli işte rally'de e, işin içinde geçiyor. Rally. Ha, rally neydi? C R F iki yüz ellinin granajlı deposunun biraz daha büyük halli, ön camlı olanı. Rally'yi daha çok böyle yol odaklı kullanmak isteyen endurocu arkadaşlarımız alıyor. Ee, C R F iki yüz elli L ise böyle soft'la hard arasında, zaten hard birazdan anlatacağım. Hard olaya C R F'de girmek biraz güç, çok tecrübe ister. Böyle hard'la soft arasında dağlık, taşlık, böyle topraklı yerlerde e, gezmek için yapılmış bir motosiklet C R F. Yani o düşünceyle arkadaşlarımız onları satın alıyor. Ben hikayeyi en baştan başlayayım o zaman size. Daha önceki videolarımda e, C R F iki yüz elli L, K L X iki yüz elli ve V R iki yüz ellide ben bunu anlatmıştım ama aradan epey bir zaman geçti. İlla ki ufak tefek güncellemeler oldu. Onun için e, dediğim gibi mevzuyu en baştan size anlatayım. Yıl iki bin on üç. E, o dönem içerisinde ve, e, Yamaha'nın V R iki yüz elli R motosikleti var. E, iyi bir motosiklet ama iki yüz elli C C enduro sınıfında hani gerçekten çok geçerli ama çok da pahalı bir motosiklet. Yani şu an ikinci el ilanlarına bakın. En son gelen iki bin on altı yüz yetmiş, yüz seksen, iki yüz bin lira isteyen insanlar var. Tamam, onların da haklı gerekçeleri vardır ama düşünün, en genci, en böyle kusursuzu, en son geleni şu an altı yedi yaşında.
A B S vesaire yok. Neyse, mevzuyu dağıtmayalım. C R F iki yüz elli ile iki bin on üç yılında geldiği zaman ya inanın yer yerinden oynadı. Herkes böyle hasta kaldı. Yani, e, motosikleti internette gören, o dönemde de aynı şekilde böyle Instagram, yani az da olsa Instagram vardı. Face-, Facebook esas o dönemdeydi. Yani o zaman gruplar vesaire, yani müthiş bir istişare vardı. Bayiye giden gören Allah dedi ya bu ne? Yani çizgileri, tasarımı vesaire hakikaten çok güzeldi. Ben de ilk gördüğüm zaman yok dedim ya bu nasıl bir motor ki iki bin on üç yılında Türkiye'ye e, getirildiğinde ilk alıp kullanan insanlardan biriyim. Yani bunun da altını çizeyim. Yani C R F iki yüz elli ile benim başlangıç noktasından itibaren bir, e, birlikteliğim var. Ama ilk geldiği lansman fiyatı dokuz bin beş yüz liradı. Akabinde hemen, e, yani müthiş bir istek, arz talep olduğu için hemen on bine çıkardılar. Şu zamanki olay gibi. Yani şu zaman dediğinizde şu an nasıl bayiye gidiyorsunuz, motosiklet almak istiyorsunuz, alamıyorsunuz. Bakayım kayıtta mı, kayıtta. Hani o C R F için biraz da o söz konusuydu. Gerçekten insanlar yani parasıyla gidiyordu. Almak için gerçekten çok zorlanıyordu. Dediğim gibi yani bomba gibi düştü. Herkes düşünüyor, almak istiyor. Ne zaman ilk aldılar işte ufak tefek sürüşlerde, arazi sürüşlerinde insanlar yani inceliyor. Ya arkadaşım bir tur atabilir miyim? Şöyle böyle falan. Millet delirdi. Herkes yani tanıdığım neredeyse herkes o dönemde kendi motosikletini işte ilana koydu. Ben de bundan alacağım. Yük-, yüksek C C istemiyorum ya ne kadar güzel bak. Tipi güzel, amortisörü güzel, olsu güzel, bu, bu, bu kızı güzel falan. Hani anlatmak gerçekten, ıı, zor. Ne zaman, ne zaman motosiklet işte, e, olabildiğince geldi, insanlar almaya, sahibi olmaya başladı. Herkesin altında bir C R F var vesaire. Sonradan yavaş yavaş böyle sanki büyüsü kalktı. Nasıl kalktı? İnsanlar demeye başladı. Ya bu motor çok ağırmış ya. Evet, motosiklet C R F iki yüz elli C C Enduro klasmanında yani yüz kırk beş kilo diye hatırlıyorum. Şu an, e, teknik rakamları size, e, bir yerden bakarak söyleyemediğim için tam böyle net rakam veremeyebilirim. Bunun için şimdiden özür dilerim.
Ama yüz kırk beş kilo o dönemde yirmi iki yirmi üç beygir civarında. İlk işte hani ilk motoru olanlar için yirmi iki yirmi üç beygir insanlara çok tatlı geldi. Oo ne güzel gazlıyorsun işte, hafiften tekerlek taş toprak atıyor bilmem ne. Ama, e, gerçek enduro kullanıcılar, üstadlar, adamlar bir bindi motorları. Ana dedi ya bu dedi yüz kırk beş kilo bu eşek ölüsü ya dedi. Neyse dedi bir arazide görelim. Adamlar gaz açıyor. Ana gitmiyor, çamura saplanıyor, hımlıyor, bağırıyor, çağırıyor. Birinci viteste hemen devre kesiciye giriyor bilmem ne. Orada yani hayal kırıklıkları da başladı. İnsanlar yani böyle V R iki yüz elli R ve K L X iki yüz elliyi denemek isteyenler yavaş yavaş satışa çıkardı. Açık ve net söyleyeyim. Ben de ilk C R F'mi aldığımda iki bin on üçte on bin ku-, kilometre kullanmadım bile, öyle söyleyeyim size. Yıl daha dolmadan satmıştım. Sattım. O dönemden sonra hemen işte, e, çok popüler olduğu için Yamaha X T altı yüz altmış Z Tenere almıştım. Yani C R F'den sonra. Ben niye sattım, ben size ondan bahsedeyim. O motosiklette bir kere tamam frenler idare ederdi ama böyle, e, asfaltta falan tırtıklı lastik pek güven vermiyordu. Ki sonrasında iki bin on yedi sonrası herhalde diye hatırlıyorum. A B S fren sistemi gelmiş ki harika bir şey. Gerçekten çok iyi yapmışlar A B S getirmekle ki şart olmuştu Euro şartlarında. Ondan sonra motosiklet hakikaten çok ağırdı. Çok iyi gaz yemiyordu. Zaten, e, yani elinde atacak başka kurşunu kalmayanlar ya di-, arka dişliği küçülttü ya F M F Q dört egzoz taktı, e, işte headers kısmına Megabomb taktı, E J K Commander aklımda kaldığım kadarıyla ondan bir şekilde yurt dışından getirtti. Ona keza lastiklerin ebatlarıyla oynadılar. Dediğim gibi zincir dişliğiyle oynadılar. Hava filtresini kestiler, biçtiler vesaire. Mümkün mertebe hani madem elimizde bu var biraz daha bunu canlandıralım gibisinden bir sürü böyle, e, modifikasyon yaptılar. Ama yani açık söyleyeyim, akıllı olan veya beklentisi gerçekten yüksek olan hiç uğraşmadı. Orijinal halinde verdi gitti. Ondan sonra işte dediğim gibi ya K L X ya V R aldı. Ben onun için sattım. Yeterince bana güçlü gelmediği için. Ondan sonra Tenere'ye geçmiştim. Tenere'den sonra biraz cadde yapayım dedim. Duke üç yüz doksan almıştım K T M. Ama sonrasında V R iki yüz elli R aldım. Ki V R iki yüz elli R hani C R F ile, e, buradan C R F, e, kullanan arkadaşlar bana kızmasın, yanlış da anlamasın. Çünkü dediğim gibi ben bunların hepsini Allah'ıma çok şükür öyle nasip oldu. Sıfır kilometre alıp en az on, on bin kilometre kullandım. Böyle, e, daha önce de söylemiştim. Alsatçı kesinlikle değilim. Yani ben motosiklete binen bir insanım ki motosiklete Hani birkaç arkadaş şey bile demişti. Ya Murat işte, e, bazı motorların tanıtımını yapsana. Kardeşim bir yaz, bir kış, bir yağmur, bir çamur görmeden o motosiklet hakkında konuşmak hakikaten çok zor ve inan ki böyle insan yalan söylüyor. Yani o pozisyondayım ben, o, o şekilde söyleyeyim size. V R gerçekten şeyden daha güzel, C R F'den daha güzel. Neyse şimdi C R F'yi çok da böyle, e, gömmeyelim. Çünkü C R F ile de benim çok güzel anılarım var. Geç bakalım aslan parçası. C R F ile de çok güzel anılarım var. C R F yani b-, beni Enduro'ya başlatan bir motosiklet oldu. E, Madrid'e gitmiştik arkadaşlarla birkaç defa. İzmir'de Nifdağı'na, dağa taşa çıktık gezmeye vesaire. Hakikaten çok güzeldi. Ha şunu da ben şimdi toparlayayım söyleyeyim. Bu gelecek olan iki bin yirmi üç, e, model C R F iki yüz elli ile en son iki, iki bin yirmi yılında geldi bu C R F'ler. Euro dörtten Euro beş uyumlarına uyum sağlayamadı. Onun için Türkiye'ye girişi yasaklandı veya yani satışı yasaklandı. Çünkü Euro normlarına uymuyor diye. Ne zaman C B iki yüz elli R'ın yine C R F'li aynı motor bloğu, şanzımanda değişiklik var mı yok mu bilmiyorum. Onu Honda Euro beş, e, normlarına, e, uyum sağlattı. Onu yaptı, biliyorsunuz Türkiye'de piyasada satılıyor. yüzde doksan dokuz o motorun birebir aynısını C R F'ye taktılar. O da Euro beşe uyum sağladı ki C R F, e, Euro beş uyum, e, normlarına uyum sağlaması için yurt dışında üç yüz C C olarak satılıyor. Ama bizde Ö T V, e, iki yüz elli C C'den sonra yüzde sekizden birden yüzde otuz yediye fırladığı için bize üç yüz C C getirmiyorlar. Ha diyeceksiniz Türkiye'de üç yüz C C motor yok mu? Var, evet var. Hani gelecek olan A D V üç yüz elli, N C yedi yüz elli, C B altı yüz elli F. Yani ne bileyim bir sürü, yani Honda'da bile bir sürü motosiklet var ama bir şekilde C R F üç yüz L'ye yani böyle hiç, e, kanları ısınmadı veya Rally üç yüze ki gerçekten arada beygir ve tork var. Bilhassa tork farkı var ki enduro motosiklette, arazi tipi motosiklette tork çok önemlidir. Beygirden yani top speed'den önemlisi olan ivmelenmedir. Ondan sonra velhasıl no-, Euro beş normlarına uyum sağlayan C R F iki yüz elli L'yi Honda Türkiye, Türkiye'ye getirmeye karar verdi. Çok şükür, çok şükür, çok şükür. Yani buradan arkadaşlara gerçi yedi civan öğrendi. Bilmeyen kişilere de müjdem olsun. Yani Türkiye'ye kesinlikle geliyor. Hatta şu an için iki bin yirmi üç rengi dünyada aynı şekilde, üç yüzde de aynı şekilde, Gri bir versiyonu var. Yani şu an eskiden siyah vardı. Siyahın üretimini bitirdiler. Çok kısa bir süre oldu. Zaten de tutmadı çünkü motor hakikaten çok cılız gösteriyordu benim tahminimce. Şimdi gri ve kırmızı versiyonu var. Hatta YouTube'da e, MOTOBOLİSMA kanalında e, dün itibariyle bir tane anket düzenlemiştim. İşte kırmızı mı istersiniz, gri mi istersiniz gibisinden. Ne zaman baksam biri öne geçiyor. Ne zaman biri baksam, hani baksam öne geçiyor. En son gri yani yüzde elli bir mi yüzde elli ikili gibi bir dilimle, yani minnacık bir dilimle yüzde iki gibi bir dilimle önde gidiyordu. Videoyu editlerken en son noktada şalteri indireceğim. Yani sigortayı İzmir'de şalter denir ona. Bakalım hani nasıl olacak. Motorda değişiklik var mı? Valla aslında motorda devrimsel derecede değişiklikler vardı ama o motor Türkiye'ye gelmiyor. C R F iki yüz elli L'nin veya üç yüz L'nin e, yurt dışında, yani uzak doğu e, taraflarında satılan versiyonunda Power L E D'li yeni kafa tasarımı var. Aynı şekilde o motorda da e, rally'deki L E D sinyaller var. Ama nedense Avrupa'ya ve Türkiye pazarına hala bu eski kafa, yani bildiğiniz halojen farlı, hani tamam şimdi şey de diyebilirsiniz, icabında ampulünü değiştirirsin o da L E D olur ama kardeşim fabrikasyon olsa daha iyi olmaz mı? Neyse şimdi hani onu çok da konuşmaya da gerek yok. O versiyonunu getirmeyeceklermiş. Normal düz versiyonunu getireceklermiş. E insanların üç yıl beklemesinin ne anlamı kaldı? En son kasa iki bin yirmide bitti. Aradan üç sene geçti. E üç senede egzozda, motorda minik bir müdahale. Buyurun yepyeni C R F iki yüz elli L yersen, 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 yersen alırsın. Ha bu arada ben de şunu kendi nacizane fikrimi söylemek istiyorum. iki bin yirmi yılı içerisinde en son ne zaman C R F bitti ki o dönemde öyle çok da tutulan bir motor da değildi. Son motorlar bayilerde uzun uzun bekledi. Yani onu da söyleyeyim. Ama üç yıl gelmemesi, işte pandemi dönemi, insanların doğaya tekrardan karışma isteği vesaire, enduro motorlar hafiften tekrardan böyle hatırlanmaya başlandı. Ama bu arada ne K L X var, ne V R iki yüz elli var, ne de C R F var. Hal böyle olunca ne oldu? İkinci el fiyatları ciddi şekilde şişmeye başladı. Ben bunun, e, çok yakinen araştırmasını yaptım. iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi yılları içerisinde, yani siz de açıp kontrol edebilirsiniz. Yazın Google'a iki bin on yedi, şey, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi Honda motosiklet satış fiyatlarına.
Orada neyi göreceksiniz biliyor musunuz mu? C B iki yüz elli R, yani cadde tarzı C B iki yüz elli R her koşulda, her ay, her dönemde kesinlikle C R F iki yüz elli L'den daha pahalı. Forza iki yüz elli çantalısı, hani o akıllı sistemli çalışan çanta, o da üç aşağı beş yukarı rally ile aynı para. Ha, geriye gelelim, bunu aklınızda tutun. Adamlar şu an iki bin yirmi model C R F iki yüz elli'lere, zor bir cümle, yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş, yüz seksen bin lira isteyen insanlar var. Yani onların Müslüman olduğundan bile, bu topraklarda yaşadığından bile şüpheliyim. Fırsatçılığın, hani böyle gasp ya, bildiğin gasp. Nasıl böyle bir fiyatı istersin aklım almıyor. Tamamıyla motosikletten anlamayan, resmen ya kriptodan çıkayım da bizim amcaoğlu bak motor alıyor satıyor, biz de alalım bir tane koyayım kenara. Amcaoğlu diyor birader diyor yüz seksenden aşağı sakın verme. Yandım anam desin, üstüne benzin döksün yine verme. Hep bunlar yüzünden oluyor, bu insancıklardan dolayı oluyor böyle şey. Neyse, tekrardan feedback yapalım. Ne dedim size? iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi C B iki yüz elli R kaç paraydı? X paraydı. C R F iki yüz elli L'de aynı paraydı. Heh. Kesin ve net söylüyorum, C R F iki yüz elli L hiçbir numara yapmadan, hiçbir donanımı üzerine gelmeden, hiçbir şekilde bir geliştirilme yapılmadan sadece egzozda minik bir müdahaleyle Türkiye'ye geliyor. Ve bu motosikletin kesinlikle yine aynı şekilde önceki zamanlardaki gibi C B iki yüz elli R'la aynı paraya satılması gerekiyor. Yani kaç paraya satılması gerekiyor? Ee, şu an valla bugün ayın dördü galiba, ocağın dördü, en son baktığımda yüz yirmi beş bin liraydı. Hadi ben hani video güncel olsun, kaçırdım, hani bakmayı unuttum veya ne bileyim farklı bir şey gördüm diyeyim, yuvarlayayım yüz otuz bin. Şu an itibariyle C R F Türkiye'ye gelmiş olsa iki bin yirmi üç model, poşeti üzerinde, dumanı üzerinde, yanında gidin böyle nefes çekin, Çin'in kokusunu, artık Japonya'da mı nerede üretiliyorsa onun kokusunu alın. O motosiklet yüz otuz bin lira. Ondan sonra ne yapacak? iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi model ikinci el alıp da böyle kullanmaya kıyamayan kişilerin motosikletleri artık kaç paraya satılacak görelim.
Valla şimdi bir yakınma gibi olmasın ama fırsatçılıktan artık gına geldi. İnsanların böyle normalin üzerinde fahiş fiyata böyle bir şeyleri satmasından hakikaten gına geldi. Kardeşim hakkı hukuku neyse sen onu iste, o fiyata sat ama onun üzerinde ya bu böyle bir fırsatçılık yani olmaz olmaz, yazık günah olmaz, açık söyleyeyim. Arkadaşlar toparlayayım. iki bin yirmi üç yılı içerisinde C R F iki yüz elli L ve C R F Rally Türkiye'ye gelecek. Fiyatları üç aşağı beş yukarı bahsettiğim gibi C B iki yüz elli R ve Forza çantalı Forza iki yüz elli fiyatları arasında olacak. Motosikleti bulabilir misiniz? Zannetmiyorum. Çünkü üç senedir gelmiyor. Müthiş piyasa aç. Ki, e, buradan isim de, markada, modelde vesaire vermek istemiyorum. İstanbul'da benim, e, bir büyük bir motosiklet bayisinde çalışan, çok yakın, yani on yıldan fazla iyi görüştüğüm bir arkadaşım var. Onunla görüştüm. Falanca motosiklete yazılsak nasıl olur, yazılabilir miyiz diye. Murat dedi, yemin billah ediyorum, eşim, dostum, akrabam, yani ye-, böyle yedi cet kuşaktan insanlar beni arıyor, artık gına geldi, nefret geldi. Kardeşim hiçbir şekilde şu an kullanıcılara motor satılmıyor. Satılsa dahi çok fahiş fiyata satılıyor. Ben kendi sattığımız olan X model motosikleti yüz kırk bin liraydı. Almak istedim ki ben burada bayi çalışanıyım. İster istemez bana bir şeyler söylemesi lazım. Hani bana bir kolaylık yapması lazım. Onun müşterisi var ama almak istiyorsan yüz yetmiş bin liraya sana paketleyelim, saralım demiş. Ben bile alamıyorken siz nasıl alacaksınız, var sen düşün gibi bir cümle kullanmıştı. Onun için ben de size şimdi şöyle söyleyeyim. üç senedir gelmeyen motosiklet, şu an inanılmaz acıkmış bir piyasası olan motosiklet ve bu motosikleti kullanıcıya hemen vermeyecekler. yüzde doksan dokuz galericiler toplu şekilde alacak veya atıyorum kanı bozuk, e, satan kişiler bunları eşe dosta akrabasına bir şekilde satacak. Motorlar tekerleği bile dönmeden birkaç ay bekletildikten sonra yine o fahiş fiyatlara satılma başlanacak. İnşallah ben yanılırım. İnşallah ben kötü olurum. İnşallah dersiniz ki ya Murat sen böyle attın tuttun ama bak ne oldu, biz motorları alabiliyoruz. Sanki çok abarttın. İnanın inşallah ben yanılırım. Açık söyleyeyim. Kim istiyorsa Allah gönlüne göre versin. Tez zamanda versin. Hemen versin. Sağlıkla sıhhatle binmesine nasip etsin inşallah.
Arkadaşlar sürçülisan ettiysem affola. Hani e, bu atar gider videosu değil. C R F konusunda ve enduro konusunda hakikaten biraz hassasım. Zamanında çok almak istedim. Çok saçma sapan insanlara denk geldim. Uzatmayacağım. Söylemek istediğiniz bir şey varsa, yorum yapmak istediğiniz, eklemek istediğiniz bir şey varsa lütfen aşağıdaki yorumlar kısmına yazın. Abone olmayı, çanı açmayı lütfen unutmayın. Geçenlerde e, bunu bir önceki videomda gerçi söylemiştim. E, yani ister istemez YouTube'un adminlerin e, menülerinde biraz daha farklı ikonlar var. O, oralardan baktım. Yani videoları izleyenlerin yüzde doksan, yüzde doksan beşi abone olmayan insanlar. İzliyorsanız abone olmanızda fayda var. Çünkü bu daha çok insana ulaşmamı sağlar. Bu da benim motivasyonumu arttırır. İster istemez size daha kaliteli, daha güzel içerikler sunarım. Beni kırbaçlar yani, öyle söyleyeyim. Sürçülisan ettiysem affola. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka motobolisma videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.